İstanbul Okulu, bir akademik araştırma ve bilimsel eksende veri işleme değerlendirme oluşumudur. Amacı çağın sorun ve geleceğine ilişkin felsefi, bilimsel, akılsal ve akademik çözümler üretmektir. Bu doğrultuda tarafsız ve her yönlü katılımlarla fikir, değerlendirme ve öneri ve öngörü oluşturmayı temel alır. İstanbul Okulu'nu takip etmek için kanalımıza abone olun. İnsan beyni zaman ve mekana hapis olan bir algıya sahiptir. Çok istisnai kişi ve akıllar bu zaman ve mekan dışında düşünebilir veya bu hapis olgusundan kurtulabilir. Zaten yaratıcı akıl, üretici akıl bunu zorlayan ve sorgulayandır. Toplum mühendisliği çalışanları, normal sıradan insanın zaman ve mekanın içinde yaşamayı güvenli saydığını ve alışkanlıklarına güvendiğini bilir. Ve dolayısıyla insanların çoğu onlara sunulanı doğru ve gördüklerini gerçek varsayarlar. Bu biçimci ve sembolik akıl bunun doğru bir düşünme biçimi olduğuna inanır. İşte öğrenilmiş çaresizlik ve ön yargı tutsaklığı budur. Öyleyse toplum mühendisliği yapalım. Bir biçimci akıl, bir analitik düşünceye sahip değildir. Dolayısıyla bilimsel argümanlarla düşünmez. Düşüncesi biçimlerden ve sembollerden ibarettir. Bir kabile reisinin oğlu ırmaktan geçerken timsahın yemesini, biçimci akıl, düşman kabilenin şefinin kötü ruhları yönlendirmesi veya onu temel alan neden olarak görür. Öyleyse her nesne ve olgu biçim ve semboldür. Kutsal, ahlaki, inançsal sembol ve bu biçimler gerçek ve doğrudur. Ona göre, dolayısıyla mantıki ve bilimsel temel içermez. Biçimsel akıl duygusaldır. Duygularıyla ve görsellerle hareket eder. Görsellerin onda yarattığı algı görselle duygu iletişimini kurar. Biçimlerin arkasına algı kodu çalışması yapılır. İki insan iki şeyi birden düşünemez, düşünmesi zor bir durumdur. Düşüncelerimiz her daim yaşam tarzımızın, ahlak, kimlik, siyasi çerçevesinde davranışa döner. Bu davranışı yönlendiren ana itici güç insanın kendisi için öncelikli olan ihtiyaçlarıdır. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi bunu anlatır. Bu ihtiyaçların aciliyet seviyesi düşünmeyi ketler, aç ayı oynamaz, karnı aç insan politika yapmaz. Tuvaleti gelen insan sevgilinin elini bir süre sonra bırakacaktır. Normal insan fazla düşünüp sorgulayan insan değildir. Onu sanki meslek grubu olan politikacı, bilim adamının görevi zanneder, alışılmışlığı bir güven kabul eder, iki nesneyi, olguyu, fikri birden düşünemez. Öyleyse düşündüğü şeyler önceliğidir. Düşünmeyen insana seçilmiş bir tartışma konusunun içine sokmak. O bir tarafmış ve bu düşünsel tartışmanın bir yanıymış gibi hisseder. Dolayısıyla tartışmada suçlanan ve yargılanan unsuru, o da yargılıyormuş gibi hisseder.
üç. Eğer ki karşı tarafı tartıştırırsan kendini unutturur ve algıyı karşıya yöneltmiş olursun. Katil kendini temizlemek için maktulün yanındaki adamı kurtarmadığı ve yardım etmediği için suçlar ve algıyı ve gerçek suçlunun yardım etmeyen olduğunu oluşturur. Yani yanındaki adam onu kurtaramadığı için maktul ölmüştür. Aslında katil sinirine yenilmiş bir hata ve bir kandırılma yaşamıştır. Savıyla kendini temize çıkarmaya çalışmaktadır. Aslında olgular hiç öyle değildir. Maktulün arkadaşı yanında bile değildir. Ama katil algıyı manipüle etmiştir. İşte hiçbir suç ve nedeni olmasa da, onu boş nedenlerle bile tartıştırmak, asıl suçluyu gizlemeye ve algıyı yönetmeye yöneliktir.